Gaziantep'te yıllardır, yüzyıllardır gelen bir aşırtmalı aba güreşi var. Dedem, babam hep güreşmişler. Ben de güreştim.
Babam, aileden, dedem, nesiller boyu güreş yapmışlar. Güreşin içinden gelmişler. Ben de yaşıtlarımdan daha iri bir çocuk olarak doğdum normal olarak. Babam da iri bir adam. İlkokula başladığım zamanlar abur cubur, yemek, aşırı derecede seviyorum yemek yemeyi. Fast food olsun, normal yemek olsun, pilav olsun. Yedikçe yedik, yedikçe yedik, şiştik, göbekli bir şey olduk. Babamlar dedi bildiğimiz iş bu. Hani spora başlasın bir yerden. En azından kilolarını versin, işte yağlarını eritsin, birazcık spora adapte olsun diye başladık. Dedem şampiyon olacak diyordu. Annem bile inanmıyordu şampiyon olacağım. Bu çocuk mu şampiyon olacakmış diye diye. Yıllardır çalıştık, buralara geldik yani.
Babam beni biraz zorla yaptırdı bu işi, öyle söyleyeyim. Çünkü zor, yani ağır siklete de biraz iri insana da bu işi yaptırmak biraz zor. Ben biraz babamın zoruyla yaptım. Gerçi sonradan sevdik bu işi ama ilk başta o şekil oldu. Fakat Hamza ve diğer çocuklarım kesinlikle ben serbest bıraktım.
O süreçler çok zordu ilk başladığım zamanlar, işte hareket etmek, koşmak, işte ne bileyim takla atmak, en basit şeyler bile yani bütün çocukların yaptığı şeyler bile zor geliyordu bana. İşte zamanla git gel, git gel, git gel, çalış, birazcık daha ilerle. Dedemin çok inanılmaz derecede işte bana benim öğrencim deyip beni yetiştirmesi, ne bileyim. Her gün mesela çocuklar bir antrenman yapıyordu. Dedem bana sabah koşu da yaptırıyordu. O göbeğimi eriteyim, fazlalıklarımı götüreyim diye. Böylelikle devam eden bir hayat sürecinde bir baktık biz de bu işin içerisindeyiz. Artık çok daha sevmeye başladık geçen yıllarda. Daha fazla emek vermeye başladık. Her şeyimiz güreş oldu. Ondan sonra bu başarılar gelmeye başladı.
Büyük şampiyonlarda en büyük aranan şeylerden biri gen. Genlerde var. Bunu aldı yani dededen geliyor, babadan geliyor. Annesi de sporcu, oradan geliyor. Genlerde var ama doğumundan itibaren biz hep bunu güreşçi olacak, elinden geldiği kadar devam ettirdiği sürece şampiyon olacak şekilde küçük yaştan itibaren bu şekil aldık. Beslenmesiyle, dinlenmesiyle, antrenman programıyla, okula gidiş gelişiyle hep aynı şekilde şampiyonluğa hedefleyip bu şekilde devam ettik Hamza'yla. Hamza'nın artısı, en büyük artısı babasının, dedesinin antrenör olması, onunla birebir ilgilenilmesi.
2018 yılında takıma girmek bana nasip oldu. 110 kilo geldi o zaman. Ben kilo düşüyordum eski yıllarda akabinde. O yıl 110 kiloda ülkemi temsil etme hakkı kazandım. İlk Makedonya'ya gittim. Orada bir Avrupa şampiyonu oldum işte. Daha çocuğuz böyle işte 17 yaşındayım. İşte Avrupa şampiyonluğu heyecanı ne bileyim marşlar okutulmuş, millet tebrik ediyor. Hiç alışık olmadığım bir durum çünkü dediğim gibi ilk başta güreşe zor başlayan bir karakter. Belki buralara hedeflemeyen bir adamdım. Ondan sonra hemen 3-4 ay sonra dünya şampiyonası oldu. Dünya şampiyonasında dedim bu iş daha da güzelmiş. Hani o yıllar öncesinde de çok seviyordum ama o şampiyonluklar elde edildikten sonra daha fazla bir bağlılık olmaya başladı.
Yıldızlar'da takıma girene kadar biz devamlı antrenman yapıyorduk. Ben devamlı yeniyordum onu işte. 17 yaşında bu Yıldızlar'da Avrupa Dünya Şampiyonu oldu, geldi. Bir haftalık falan bir dinlenme süreci oldu. Sonra büyükler kampına gitti. O dönemde hiç minderde beraber karşılaşmadık bununla. Kamptan geldi. İşte o gün de eşim izlemeye gelmişti antrenmanı. Baba dedi istiyorsan bir tamam oğlum dedim. Giydik eşofmanları giydik. Hiç acımıyordu abi, öyle söyleyeyim ben yani. Minderde bir oraya kovalıyor, bir buraya kovalıyor. Yani 2018 yılında 17 yaşı 18'e geçerken Hamza ile benim işim bitti. Daha yanından bile geçmiyorum. Şimdi 2, 3, 4 numara onlarla. Yavaş yavaş onlarla ilgileniyoruz.
Ya ben işte o 2018'de Yıldızlar'da güreşen çocuk Avrupa Dünya Şampiyonalarında şampiyonluktan sonra beni Salih hocalarım o dönem Serkan hocam A takıma davet ettiler. Hani gelsin burada çalışsın daha iyi olsun o büyük abilerini görsün. İşte 2018'de de A takım maceram başladı. Oraya gittiğimde ilk 110 kiloydum. En küçükleriydim. O zaman işte 18 yaşına bile daha doldurmamıştım. İşte orada Rıza abimle ne bileyim böyle bir 10 saniye güreşiyorduk, seviniyordum. Bir 30 saniye güreşiyorduk, seviniyordum. Bir şey öğrenmeye çalışıyordum. Hakeza Cenk abilerim, 97 kilolardaki abim, 130'daki abilerimden derken o işte A takımda üzerime kata kata devam ettim. Sonrasında zaten gençlerde madalyalar gelmeye başladı. Daha üst düzeye koymaya başladım ama şu anda hala neredeyse yani en küçükler, en küçük olmasam bile en küçük ilk üçün içerisindeyim yani yaş olarak.
Ticaret öğretir, okutur, ticaret öğretir. Biz babamızdan böyle gördük. Okulumuzu okuyacağız, güreşimizi yapacağız. Ha, güreşte başarılıysak o yoldan devam edip gideceğiz. Ama güreşte sakatlık olur, güreşte üst seviye çıkmama olur. Ne olacak bu sefer yanımızda? Üniversite diplomamız olacak. Örnek veriyorum. Doktoramızı yapacağız, o yanımızda. Yani Hamza'da sadece olimpiyat şampiyonluğu değil. Yani okul yönünde de kariyeri çok yüksek olacak. Devam ettirebildiği kadar yukarıya gidecek. Bizim amacımız bu Hamza'da.
Rakibime bir saygım var her şeyin öncesinde. Çünkü o da en azından benim gibi yıllarını verip buraya geliyor, bu minderlere çıkıyor. Onun da hedefleri var. Ve olduğum şampiyonluklardan ya da elde ettiğim madalyalardan sonra seviniyorsam da saygı çerçevesinde sevinmek ya da kutlamak lazım ki diğer taraf üzülmesin. O da sonuçta ülkesini temsil edip gelip madalya almaya çalışıyor. Ben de ülkemi temsil ediyorum. Ben daha fazla çalıştım, daha fazla inanıyorum. Ben onun önüne geçiyorum ya da yeniyorum ya da yeniliyorum.
İstanbul'daydı Avrupa Şampiyonası. O zaman Hamza Yerlikaya da güreşiyordu. Hamza orada Avrupa şampiyonu, ben Avrupa ikincisi olmuştum. Bu doğmazdan önce bir ilk başta Hazreti Hamza'dan sonra da Hamza Yerlikaya'nın isminden ve benim oda arkadaşım, çok yakın arkadaşım olduğundan dolayı ilk çocuğumuzun ismini Hamza koyduk biz. Güreşçi olsun, güreşe devam etsin diye. Oğlum Hamza abisinin çok maçlarını izledi. Yani küçükken YouTube'dan, diğer taraftan bütün maçlarını Hamza abisinin. Ama şu anki idolü, hedefindeki, önündeki kişi kim derseniz Rıza abisi. Rıza Kayaalp'tir.
Bu kilonun yurt dışında ve dünyada kabul edilen Lopez Nunez, yani tek 4 olimpiyat şampiyonu olmuş 130 kilonun güreşçisi. Ama ülkemde de örnek aldığım Rıza abidir. Çünkü baktığınız zaman ben çocukken onun maçlarını izliyordum. Bir zaman sonra onunla antrenman yapmaya başladık. Yani dünya şampiyonalarında 9-10 tane Avrupa şampiyonluğu var, 4 tane dünya şampiyonluğu var, olimpiyatlarda madalyaları var. Yani önümüzde dediğim gibi yaşayan bir örnek olduğu için bu beni daha fazla motive ediyor. Mesela bundan 50 yıl önce bir güreşçi olmuş olsa açıkçası tamam elde etmiştir, saygım vardır ama hani onunla hiç baş başa çalışmadık, işte gücünü bilmiyorum, işte kişiliğini bilmiyorum. Ama benim daha çok mesela kanlı canlı, beraber antrenman yaptığımız, örnek almayı sevdiğim insanlardır. Dediğim gibi Lopez'i sadece televizyonda izledik. Onunla maç yapma fırsatımız olmadı. Daha yaşımız küçük. Ama Rıza abiyle çok antrenman yaptık. O dediğim gibi Örnek aldığım Türkiye'deki güreş sporcusu.
Diğer kardeşleri de şimdi abilerini görüyorlar. Ona verilen önemi görüyorlar. Evin içinde, evin dışında. İşte madalya aldığı zaman neler kazanacaklarını görüyorlar. Biz onlara yap dememize gerek kalmıyor yani. Onlar kendileri ne yapmalarını gerektiğini biliyorlar ve ona göre devam ediyorlar işlerine. Yani güreşçi annesi olmak zor. Gerçekten zor. Çünkü benim rahmetli annem de aynısını söylüyordu. Çok zor iş diyordu. O da babam da bizde yaşadı.
Annemin işi çok zor. Yani evde 4 erkek var. Babam var, 5 erkek. Şimdi fazla yemek yiyoruz. Fazla malzeme çıkıyor. Yani dördümüz antrenman yapsak günde 4-5 tane tişört terletiyoruz sadece bir antrenmanda. 20 tişört yapıyor. Onların yıkanması, yemeği falan. Ama annem de cidden çok büyük keyifle yapıyor bunları. Yani baktığınız zaman çok zor bir iş annemin yaptığı iş ama şimdi bizi böyle üst taraflara doğru çıkarken madalya aldığımızı görürken işte kendisi de yaşamış sporculuk hayatında. İşte oğullarını da böyle üstlerde gördüğü zaman yani ona mutlulukla şeyle yapıyor ki bizi de buralara getirdi. En büyük emek yani annemdedir.
Annenin en büyük zorluğu hayatının dörtte üçünün, yani gününün veya hayatı da olabilir, bu günün dörtte üçünün mutfakta geçmesi. Yani bunların hepsinin ağır siklet olması, eşinin, yani benim hala aktif olmasa dahi kendi sporumu yapıyorum, burada çocukları çalıştırıyorum. Yani gününün dörtte üçü mutfakta geçiyor. Sabahleyin abartısı söyleyeyim, 4 kere 5 kere ayrı ayrı kahvaltı hazırlanıyor. Öyle söyleyeyim sadece. Tabii bunun öğle yemeği, akşam yemeği mutlaka her öğün farklı yemek. Şimdi evde olduğumuz zaman da 5 kişi oluyoruz evin içinde. Bir de antrenman yaptığımızı düşünün. 4 kişi 5 kişi antrenmandan geliyor. En büyük zorluğu mutfakta yaşıyor. Bunun yanında yani ben çamaşır makinesinin sesini duymadığım gün yok.
Şampiyonluklar geldikten sonra zirvede kalmak istiyor insan. Bunun akabinde şu anda Yıldızlar'da Avrupa Dünya Şampiyonluğu elde ettim. Gençlerde 2 tane Avrupa şampiyonluğum var, bir tane dünya üçüncülüğüm var, bir tane dünya şampiyonluğum var. Büyüklerde geçen sene turnuvalarda madalya aldım, şampiyonluklar yaşadım. Yani beni hocalarım götürdü denemek için.
Buradan asıl hedefim büyüklerde işte Avrupa, Dünya, Olimpiyat şampiyonluklarına ulaşabilmek.
Güreşe başladığımızdan beri benim hem baba hem antrenör, onun da sporcu olarak herkesin hayalinde yatan mutlaka olimpiyat şampiyonluğudur. Yani tamam, yıldızlar da çok güzel, gençler de çok güzel, U23 var o da güzel, büyükler Avrupa, Dünya o da güzel. Ama güreşin veya amatör sporun en üstü olimpiyattır.
Olimpiyat bu işte bir iş yapıyorsan en üst düzeyde, en üst seviyede yapman lazım. Ya da onu yapabilmek için çaba sarf etmen lazım. En üst olmak, yani yenilmek için. Ya dünyadaki her işte bu böyle. Tek spor anlamında değil. Yani ikinci adam, beşinci adam, sıradan bir insan olmak yerine yaptığın işin en iyisini yapmak istiyor insan. Bizim işimizin de en üst düzeyi bu yani. Bunun üstü bir düzey yok dünya genelinde. İşte o olimpiyatlarda 4 yılda bir yapılan, ta ki milattan önceye dayanan olimpiyatlarda bizim de bir adımızın yazılmasını, altın harflerle şampiyon olmayı her sporcu ister yani. İşini iyi yapan, üst düzeylerde olmak isteyen. Benim de hedefim dediğim gibi olimpiyat şampiyonluğuna ulaşabilmek.